Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine Roblox çekiyorum ama bu sefer hırsız olacağız arkadaşlar. Bu sefer hırsız RP yapacağız. Şimdi ilk önce bir tane araba alacağım kendime. Arkadaşlar videoya başlamadan önce size 5 saniye veriyorum. 5 saniye içinde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Bildirimleri açın ki bir sonraki videomdan haberdar olasınız. 5 saniye içinde şimdi kanalıma abone olun ve like atın ve bildirimleri açın. 1, 2, 3, 4, 5, tamam arkadaşlar, başlayalım, çok önemli değil zaten. Siz zaten atarsınız. Hatta siz 1 saniyede bile atabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizi biliyorum. Şimdi buradan ne seçebilirim? Şunu seçeceğim arkadaşlar. Böyle hırsız için güzel bir araba. Şimdi gidip ilk önce bankayı soyacağım. Sonra bakkalı soyacağım. Sonra başka yerleri de soyarız. Her yeri soyacağım arkadaşlar bugün. Bugün burada soyabileceğimiz her yeri soyacağız. Şimdi şunlardan çıkalım. Şuradan kendimize bomba alalım. Bir de dürbün mü alsam? Ama aslında torba çok da önemli değil ve şunu da çıkarayım. Torba alayım yerine. Şuradan torba alacağım girebilmek için. Bir de ne alayım? Bir de başka bir şey almayayım. Gerek yok. Torbayı da çıkar. Fener ve dürbünü alacağım. Fenere de gerek yok. Onu da çıkarayım. Tamam, böyle güzel. Arkadaşlar bu arada hırsız için böyle bir skin yaptım. Nasıl olmuş yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi şuradan gideceğiz arkadaşlar. Da çok da gerek yok oraya gitmeye. Daha hızlı yolu var.
Buradan gideyim arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar şuradan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte PTK'de girdik. Orada çok eğlendik. Birlikte evine gitmedik. Ama evimizde daha çok eğlendik. Güzeldi. Güzeldi değil mi? Evet. Çok güzel.
Hayır durun. Affedersiniz arkadaşlar. Hı. Şimdi kaçıyorum. Yakınlaştırayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kazan bu. Aa, ben burayı soymayı unuttum ya. Uzun süredir soymuyorum. Şuraya mı koyuyorduk? Soyuyorduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Birlikte
Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya soyacağım. Lan ben nereye koydum? Burayı da soyduk arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar oradaki suçlulara baktım. Şimdi şuradan hemen geri gidelim. Şimdi başkalarının evlerini soyacağım. Şunu atıp yerine torba alacağım. Hiç ev yok. Artık arkadaşlar bu diyecekken ama bir tane de yetmez ki, iki tanemiş. İki de yetmez. Gumball görmek isteyen No 21'e gelsin. Ben şuralara birazcık. Of, bu ne ya? Gözetleyemiyorum. Neden? Çünkü perdeler kapalı, bir tek kapıdan şöyle bakabiliyorum. Kimse yok. Boyumu küçülteceğim. Hayır. Banlandım. Ya. Arkadaşlar banlandım, o yüzden diğer evi soymaya gidiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi o evden banlandığımıza göre sıkıntı ne olur ne olmaz. Şu evin pencereleri açık. Hemen bakalım.
Evde biri yok. Hemen gidelim. Bu niye şey oluyor? İnşallah bu evde şey vardır. Ya süslü püslü ev işte. Bunda şey mi olacak, banka mı olacak ya? Oha. Var. Lo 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 lo. Ne oldu sana? Oh, kapıyı da açık bırakmış. Kız biraz kapıyı sıyırmış galiba. Evet arkadaşlar. Geldim geri arkadaşlar. Aa, iki evde gitti. Oha, şurada bir ev daha var. Ama kesin orada yoktur. Orada kasa masa yoktur abi. Yine de girelim mi bakalım nasılmış. Girdikten sonra geri dön. Evet arkadaşlar, içerideyim. Şu anda içerideyim. Kapı açıkmış ama ben yine de nedense torbayla girdim. Bu ne? Kaç. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Aa! İstediğim zaman patlatırım la. <laughs> Ay ay, bundan da banlandım ya. Hayır ya.
Gel lan buraya. Birazcık da sinirliydi ha. 21 no. Durun arkadaşlar, 21 no'ya gideceğim ben. Ha, ev ara. Ha, 21 hani. Ah. Git. <laughs> Git. Evet arkadaşlar, yine bir yerdeyim. İnşallah bu sefer banlanmam. Bu sefer banlanmamak dileğiyle bu da kapıyı açık bırakmış. Uf, çok iyi. Orası artık benim evim. Evet arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi YouTube plaketi. Burayı patlatacağım. Ben de bu evden mi yapsam acaba? Üst kat yok mu? Burayı da patlatmak istiyorum. Üst kat yok mu? Hayır. <laughs> Şu an kilitli ama açık bir şekilde kilitlediği için girebilirim oraya. Ben buradan sızarım. Ya sızmama da gerek yok.
İyi. Ben
Evet. Şimdi şurayı bir daha patlatacağım. Hehehe. Çok. Bam.
<laughs> Hayır. <laughs> Lan bu ne? Oha, ödüm koptu. Bu ne? Bu ne? <laughs> İşte böyle kaçarım. <laughs> Patladım kaçıyorum. Almama da gerek yok parayı. Lan ne oluyor? Arkadaşlar görüyor musunuz? Hackliyorlar lan. Ha. Oğlum bu ne? Böyle bir şey var mı lan bu oyunda? Hacker mı lan o? Bu ne? Aa. Deva oyuna girmiş. Arkadaşlar bu da benim kuzenlerimden biri.
Ben gidiyorum. Baban duşta, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Nereye gidiyorsun? Kime?
Şu an.
Doktora. Bana bana.
Yok.
Evet arkadaşlar, kuzenim şey yapıyor. Arkadaşlar Brookhaven hack'i de geçti şimdi.
Yo. Yo. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar. Harbi hacklemişler lan iyice. Arkadaşlar bu ne? Bir dakika. Beni kucağına alıp şu yandaki oyun yerine gir. Ben oradan banlandım. Evet arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz kısmı şimdi kucağında girebilirim sadece. Ha, şu an içerideyim. İnersem geri mekanın dışına atar.
Abi devanın kucağından insene.
İçeri gir. Ay.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açın ki sonraki videomdan haberdar olun. Hepinize görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.